Selam dostlar, bugün size Nowacs uygulamasını tanıtacağım. Nowacs uygulaması sizin Steam'deki oyunları cüzi bir miktar oynamanızı sağlar. Oyunlar kısmından oyun indirebilirsiniz. Ana sayfada zaten hoş geldiniz yazar. Oyunlar kısmından oyun indirebilirsiniz. Oyun güncelle kısmından oyunları güncelleyebilirsiniz. Başlatıcılar kısmından daha korumalı oyunları oynayabilirsiniz. Yani zaten oyunlar var. DLC araçlarından oyuna DLC ekleyebilirsiniz. Online Fix'ten de oyununuzu online yapabiliyorsunuz. Hemen size nasıl yapıldığını göstereyim. İlk öncelikle bende olmayan bir oyun Ghost of Tsushima yapacağım ben bugün. SteamDB'ye Ghost of Tsushima yazıyorsunuz. Bakın benim Steam'de Ghost of Tsushima yok. Aratayım şöyle, bakın Ghost of Tsushima çıkmıyor. App ID'sini bunu alıyorsunuz. Uygulamaya girip oyunlar kısmına geliyorsunuz. Buraya yapıştırıp indirmeyi başlat diyorsunuz. Gördüğünüz gibi indirmeyi başlattı zaten. Şöyle indirdikten sonra Steam'i yeniden başlatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi oyun kütüphaneye eklenmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi oyun kütüphaneye eklendi. Hatta bende olmadığını hemen şöyle kanıtlayayım. Videoyu hiç kesmedim zaten.
Rated M for mature.
Gördüğünüz gibi kütüphanede yazmıyor ama oyunu indirebiliyorum hatta. İndireyim yani. İndiremiyorum. Alanım yok. Ama oynanabiliyor. Bakın ben böyle God of War'da oynadım mesela. Bakın oyna yazıyor. İndirildi. Ama kütüphanemde gözükmüyor. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.